Aykan, Aykan, Perişan, Perişan, Elbet. Yine sizlerleyiz, iyi dinleyin bizi. iki bin iki, hayat, hayat, Kafama esti mi içerim bedenim soğuk betonlarda döşeli. İstedim hayat bu değildi, sigaram cebimde, hayatım dört köşeli. Bakma bana sakın öyle anne, ben istemedim bu hayatı belli. Kin kaplamış gözlerimi, nefretim sarmış tüm bedenimi. Belli ki işte ben bir yoksul, sense hayatın zevkine alışmış toksun. Belli ki hayat vurmuş bana anne, bir sigara cebimde. Hayallerimi yitirdim dünlerde, bugünlerde çok yorgunum anne. Üzebilirim tüm dostlarımı, hadi durmaya çekip gidin. Ben mesut olmak istedim ancak yarınımı görmeden ben bittim. Gülmek bana çok uzak anne, sevmek ise yarını kalbime tuzak. Yine kelimelerimi boğdum sigaramla, beyaz kefenimi kaldıracak bir dostum bile kalmadı bu hayatta. Yanlışım neydi söyle anne, gözlerim görmez düşmanlarımı, sözlerim çınlatsın kulaklarını. Çıkarı olmadan verebileceksin Allah'ın selamını. Eksik kalsın bana bu dünya hayatı, eksik kalsın yarınımın umutlarını. Yitirdim zaten dünden itibaren ben onları.
Hayat hayat dedikleri, yaşamışız bir çile dertli. Hüzün dolu geçen günler, insanlar iki yüzlüler.
Gözlerim kapalı ağlamaktı benim. Umutsuzluktan pes etmek en kolaydı, yaşandı geçti diyebilmek, arkaya bakıp da geçmişe sövmek. Bak ben senden, sen benden, ben neler öğrenmiştim değil mi senden? Sensizliğin acısı çok zor, acılar bana çok kötü kor. Hasret çektim boşa gitti, yarınları bekledim olmadı anne. Yarınlar bana tuzak oldu, on sekizimde düştüm derde. Hayat bana kapalı perde, yarınları bekledim anne. Olmadı işte olmadı, hayat bana kafa taktı.
Hep ilk üzüntüler içinde kaldım, aklımdan çıkamadım, çıldırdım, kendimi tutamadım, bıraktım göğsümdeki dolan selleri senin için akıttım. Her gece biten o eski günlerimi hatırladım, bana verdiğin nasihatları sayıkladım, gözlerimi kapatıp seni kalbime kazdım. Çizilmez bu asla, buna kadar deyip kitabıma yazdım. Sendin benim bu dünyada kanadım, uçamadım ana yıkıldım. Seni benden ayırdı yüce Allah'ım, ama unutma sözünden asla çıkmadım. Kimselere kanmadım, hep kendimi kaldırdım. Dünyada tek başıma nasihatlarınla yaşadım.
Hayat hayat dedikleri, yaşamışız bir çile dertli. Hüzün dolu geçen günler, insanlar iki yüzlüler. Hayat hayat dedikleri, yaşamışız bir çile dertli.
Hüzün dolu geçen günler, insanlar iki yüzlüler.
Sido, refrendeki sesi beğendin mi lan? Mis Yaralı. Bu da rap dengeden.
Hayat hayat dedikleri, yaşamışız bir çile dertli. Hüzün dolu geçen günler, insanlar iki yüzlüler.